Herkese iyi tercihler değerli öğrencilerim. Tercih sürecine dair bıraktığınız yorumları değerlendirmeye çalışıyorum sizler için. İsterseniz hemen hızlıca başlayalım. Tercihleri yaparken zorlanan öğrencilerimiz de benim buradaki bir takım bazı analizi, yorumlarım, değerlendirmelerim ve önerilerim de onlara herhalde ışık olur diye tahmin ediyorum. Sorularınız varsa yine tekrar yorumlara bırakabilirsiniz. Mail olarak bana soru soran, danışan, tercih sürecine dair bilgi almak isteyen öğrencilere geri dönüşler yaptım. Yapmaya devam ediyorum. Herkese şimdiden iyi tercihler diliyorum. Haydi başlayalım ilk yorumla. Evet, ilk sorulardan bir tanesi dört yüz iki bindeyim. Ee, geçen yıl dört yüz beş bin olan yer gelir mi? Önceki yıllar dört yüz elli bindeymiş. Sayısal bölüm demiş. Ee, değerli Nisa, Nisa Eroğlu yazmış. dört yüz iki bin çok yüksek bir başarı sıralaması değil. Özellikle mühendislik alımlarıyla ilgili. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman eğer on ikinci sınıfsan, mezun grubunda değilsen, bir yıl daha deneme durumun var ise tekrar değerlendirmeyi tavsiye edebilirim. Ancak eğer ki bu yıl net bir şekilde tercih yapmayı düşünüyorsan Ziraat Fakültesindeki bir takım bazı bölümler karşına çıkabilir lisans programı olarak ya da bölüm bazlı değerlendirmek istersen biyolojiler, kimyalar, fizikler karşına çıkabilir. Burada doğal olarak hepinizin sormak istediği sorulardan bir tanesi. Hocam bölüm okuyacağız da işte sonrasında formasyon sorunu yaşanıyor ya da var mı e, gibi. E, arkadaşlar formasyon yıllardır kanayan bir yara, e, hep bir şekilde iptal olacak, e, artık formasyon verilmeyecek deniyor. E, ama bir şekilde üniversiteler bunu e, tekrar e, ortalamanıza bağlı olarak bir e, formasyon eğitim süreci başlatıyorlar. O yüzden artık net bir şey söyleyemiyoruz. E, bir ara çok gündemdeydi. E, özellikle bundan iki yıl önce çok tereddütlerimiz vardı. Bölüm yazarken dikkat etmeleri gerektiğini söylüyorduk hep e, öğrencilere. Ama şu an için yani net bir şey açıkçası çocuklar yine yok. Dolayısıyla eğer bölüm tercih etmek isterseniz, istiyorsanız hani fizik, kimya, biyoloji bölümleri de tercih edebilirsiniz. Aslında üçü de çok ağır ama fizik özellikle bölüm bakımından oldukça ağır diye söyleyebilirim. Şimdi genel itibariyle arka planda da ufak bir kısa çalışma var. Burada dört yüz iki binle bahsetmiş olduğumuz üzere, evet, yani eğer ki şehir değiştirme gibi bir imkanın varsa Karadeniz Teknik mesela e, peyzaj mimarlığı e, istersen biraz araştırabilirsin. E, en azından biraz daha yakın bir başarı sıralamasında. Yani şöyle söyleyebiliriz. dört yüz iki bindesin. E, bir on bin geriye atarak tercihlerine başlayabilirsin. Ama çok fazla sıralamayı abartmadan. Yani birkaç e, tercihimize kendimizden başarı sıralaması olarak yüksekte olan ve çok yazmayı istediğimiz yerleri yazabiliriz. E, ama genel olarak kendi başarı sıralamamızla eş ve bizden biraz daha düşük olanları çok fazla Tercih listesinin aşağılarında bırakmamakta fayda var. Her birinize söylemek istiyorum aslında bunu. Çünkü genel olarak işte gelir mi gelmez mi kısmı işte bahsettiğimiz gibi hep bir olasılık ve arz talep meselesi. Önceki yıllara bakıyoruz. Aslında farklı bir yılda farklı bir başarı sıralamasıyla kapatmış. Oynamış mı? Arada farklılıklar var mı? Atıyorum on bin ya da beş bin, belki bazen on beş bin gibi. Hani bunun bir net skalası yok. Sadece yığılma var mı o yıl hangi bölümler arasında? Yani alan kısmında sayısal, eşit ağırlık ya da sözel gibi bir takım bazı alanlarda puan bazında bir yığılma var mı? Ona göre değerlendirmeye çalışırız o olasılığı. O yüzden burada net bir şey söylemek tabii ki güç ama en iyi nokta atışını yapabilmeniz için kendi başarı sıralamanızdan bir on bin yukarıda olanlarla yazmaya başlayabilirsiniz. Kontenjanı da değerlendirerek, yani kaç kişi almış kontenjan sayısına da bakarak yüksek kontenjanda olup çok istediğiniz ve sizden başarı sıralaması bakımından biraz daha yüksek olan yerleri en azından bir iki tercihinize yazabilirsiniz. Ama sonrasında kendi başarı sıralamanızla eş ve kendi sıralamanızdan daha düşük yerleri kendinizi net bir şekilde yerleşmek istiyorsanız garantiye almak adına sıralamanızı o şekilde oluşturabilirsiniz.
Evet, diyebilirim.
Bir diğer sorumuz Hasan Basri Arslan sormuş. Hocam sıralamam yirmi beş nokta dört K, hukuk gelir mi demiş, yirmi yedi nokta iki K sizce gelir mi diye belirtmiş. Şimdi aslında şöyle, kendi başarı sıralamandan iki bin daha aşağıda bir yerden bahsediyorsun. Bu da gelme olasılığının biraz daha yüksek olabilme ihtimalini bize gösterir. Tabii ki listene ekleyebilirsin ama benim şöyle bir tavsiyem var. Önceki yıllardaki başarı sıralamalarını gördüysen eğer, sadece geçen sene değil bir önceki yıla da aslında hukuk bazında ve bölüm bazında baktığında aslında oynamalar var. O yüzden aslında tercih edilebilir. Daha biraz daha kendi başarı sıralamanın üstüne çıkacak şekilde ufak bazı birkaç tercih yapabilirsin. Ee, ne gibi? Yani aslında burada örnek olarak neyden bahsetmeye çalışıyorum bu noktada? Mesela İstanbul Aydın Üniversitesi burslu. Ee, yirmi iki binle kapatmış geçen sene, yirmi iki bin yedi yüzde. Bir önceki yıl yirmi dokuz binle kapatmış. Şimdi arkadaşlar bakın, bu tercih süreci hep bir arz talep meselesiyle alakalı bir şey. Bazı bölümler çok fazla okunmak istiyor. Çıktıktan sonra biraz daha rahat bir ekonomik süreç ve mesleki anlamdaki statülerden kaynaklı. Dolayısıyla da öğrenciler belli başlı bazı bölümlere yığılabiliyorlar ve haklısınız da. İşte bu yığılmalar aslında sizin o, o bölümü çok fazla tercih etmeniz sebebiyle de sürekli başarı sıralamasını yükseltebiliyor. Şimdi geçen sene örneğin İstanbul Aydın'dan bahsettik. Daha birkaç tane daha örnek vereceğim bu skalada nasıl farklılıklar doğduğunu. İstanbul Aydın geçen sene yirmi iki bin yedi yüzde kapatırken bir önceki yılında da yirmi dokuzda kapatmış. Arada yedi bin farklılık var ve hukuktan bahsediyoruz. Belki o yıl e, çocuklar yani acaba bir oynama olur mu diye tercih etmişler Türkiye genelinde. Ama e, yedi bin az bir rakam değil. Başarı sıralaması bakımından, oynaması bakımından, farklılık göstermesi bakımından. O yüzden buradan şunu anlayabilirsin. Evet, kendi başarı sıralamandan da birkaç bin yukarıda yeri tercih edebilirsin. Kendini garantilemek için de mutlaka az önce sormuş olduğun yirmi yedi K'daki gibi kesinlikle yirmi yedi binler, otuz binlerde olan hukukları da mutlaka yazabilirsin. Ya da mesela İzmir Demokrasi Üniversitesi. Bak geçen sene yirmi altı binle İzmir Demokrasi Üniversitesi kapatmış. Bir önceki yılda da otuz iki binle kapatmış. Aradaki fark yine yaklaşık beş altı binlik bir fark var. Yapacağın tercihlerde kendi başarı sıralamandan az da olsa yukarıdan başlayabilirsin. Sonrasında da kendini garantileyecek şekilde hareket edebilirsin. Mesela bu garantileme ne kadara kadar düşmeli başarı sıralaması bakımından dersen, örneğin şimdi karşıma tekrar YÖKAtlas'tan bakıyorum. Ee, İzzet Baysal, Bolu otuz dört binle kapatmış geçen sene hukuk fakültesi. Yazılabilir mi? Evet, yazılabilir. Ee, ki hani belli başlı bölümlerden bahsediyoruz ya arkadaşlar, işte diş hekimliği, tıp, hukuk, işte yani çıktıktan sonrasında aslında kendi işinizde devam ettirebileceğiniz biraz daha e, Türkiye şartlarında daha iyi olacak yerler. E, üniversite bazındaki etikete e, bakmayan bölümün önemli olduğu alanlar. Belki en azından gitme koşulunuz varsa, başka bir yerde okuyabilecekseniz tercih edilebilir. Ya da Pamukkale otuz üç binle kapatmış değerli Hasan. Dolayısıyla burada yapılabilecek şey e, tabii ki kendi başarı sıralamandan aşağıya doğru inebilmen, ama hukuk için değer e, oynama olabilir belki. E, o yüzden senden ricam e, en azından tercihlerini yaparken kendi başarı sıralamandan birkaç bin daha yukarıda olan hukukları da listene eklemen, sonrasında e, kılavuz yayınlandıktan sonra pişman olma, ya bak işte oynamış, işte başarı sıralamasında bir e, düşme olmuş, keşke yazsaydım, belki e, yazsam ben de e, girebilirdim e, bu kontenjanın içerisine diyebilirsin dememek amacıyla, ama tabii ki çok da abartmıyoruz az önce belirttiğim e, koşul ve şartlarda diyorum. E, diğer sorumuza geçiyorum. Evet, değerli Zeliha Çetin iki yıllık tercih yapacağım e, diye belirtmiş. T Y T sıralamam sekiz yüz on bin, puanım üç yüz altı demiş. Kaçtan başlamalıyım diye sormuş. Değerli Zeliha, öncelikle eğer T Y T'den bir tercih yapacaksak bizim aslında genelde T Y T kısmındaki önceliğimiz puandır. A Y T bazında, lisans bazında daha ağırlıklı başarı sıralamasıdır. Yani aslında her birine ayrıntılı bir şekilde bakarız ama T Y T'de öncelik olarak almamız gereken şey aslında bizim için puan. Tabii ki başarı sıralamasına da bakmanı tavsiye ediyorum ama puanınla hareket ederek tercihlerini oluşturursan daha sağlıklı olacaktır. T Y T kısmında tercih yaparken öncelikle şunu belirlemekte fayda var. Yani ön lisans bölümler farklı farklı alanlar. Sağlık kısmından var, eşit ağırlık kısmından var, sözel kısmından tercih edebileceğin meslek grupları var. T Y T'nin meslek grubu alanı çok geniş. O yüzden burada aslında önce sınırlaman gereken şey hangi alanla ilgili tercih yapmak istediğin. Yani sağlık alanına dair bir takım bazı bölümleri mi tercih yapmak istiyorsun? İlk, ilk ve acil yardım gibi, işte diyaliz gibi, anestezi gibi ya da işte farklı diğer branşlar, fizyoterapi gibi mi? Yoksa işte eşit ağırlık alanından işte muhasebe vergi uygulamaları gibi, işletme yönetimi gibi bir takım bazı eşit ağırlık dediğimiz alanlardan mı? Yoksa sayısal dediğimiz işte elektrik olabilir, otomotiv olabilir sayısal bazında. Yani bir alan belirlemek tercih edebilirim, nereden başlayabilirim diye sormuşsun. Kendinden yirmi puan önde olan, on puan önde olan ön lisans bölümlerinden başlayacak şekilde hareket edebilirsin. Yani üç yüz on altılarda, üç yüz yirmilerden biraz bakabilirsin. Geçen seneki başarı sıralamasına da bak lütfen. Yani üç yüz yirmi altıda olan biten son yerleşen kişinin başarı sıralaması seninkiyle ne durumda? Sen sekiz yüz on bindesin, üç yüz yirmi altı kaç binde? Ona da biraz bakmak gerekiyor. Ama en fazla işte on puan, hani on puan senden önde olan, on beş puan senden önde olan yerlerle başlayıp daha da düşecek şekilde, yani yaklaşık iki yüz altmış iki yüz elli puan bandına kadar düşecek şekilde, tabii ki istediğin, yerleştiğinde pişman olmayacağın, okumak istediğin yerleri yazacak şekilde bir liste oluşturabilirsin. Değerli C kırk bir altmış dokuz her kimsen. İlk, ilköğretim matematik öğretmenliği hakkında demişsin. yüz altı bin iki yüz seksen dokuz ile kapatan yer yüz yedi ile gelir mi sizce? Şimdi aradaki başarı sıralama farkı küsurat neredeyse. Olabilir, gelebilir. Bir bakmak istiyorum neresiymiş burası. Burdur Mehmet Akif Ersoy yüz altı bin iki yüz seksen dokuzda kapatmış. Kontenjanına bakalım. Geçen sene elliymiş. Bu sene altmış. Kontenjan arttırmış. Dolayısıyla tercih edilebilir mi? Evet, edilebilir. Israrla buraya girmek istiyorsak tabii ki daha da düşük kapatan yerler var. Şehirler ve üniversitelerle alakalı bir tereddütün yok ise, bu bölümü çok okumak istiyorsan tercih listene başka yerleri de tabii ki ekleyebilirsiniz diye belirteyim. Yani burada oynama olabilir mi? Olabilir. Yüksek kapatabilir mi? Bir önceki yılda da bakıyorum. doksan beş binle kapatmış mesela. İşte olasılıklar zinciri. Bu yıl sayısal kısmında biraz yığılmamız var. Bakalım bu bölümü çok fazla tercih etmek isteyecek öğrenci olacak mı? E, matematik yerine tabii ki ilköğretim matematik öğretmenliği de tercih edebilecekler olabilir. Yani bölüm değil de direkt eğitim fakültesi tercih etmek isteyen öğrencilerimiz de olacak olabilir. Çekebilir. Mutlaka listende olmalı mı diye sorarsan olmalı. Eğer kesinlikle burayı istiyorum diyorsan listenin üst taraflarına yazmakta fayda var. Artı on kontenjanı da artmış durumda. Bekircan demiş ki hocam deniz işletmeciliği nasıl sizce eşit ağırlıktan?
Açıkçası çocuklar eşit ağırlıktan işletme, iktisat gibi bölümler biliyorsunuz başarı sıralaması bakımından da e, tabii belli başlı üniversiteler dışında, İngilizceler dışında yavaş yavaş artık düşmeye başladı. E, çünkü çok da fazla tercih e, edilmiyor. İşletme ve iktisat okumak istiyorsanız iyi etiketi olan bir üniversitede e, özellikle de işte İngilizce e, ya da farklı bir dil e, şeklinde e, artı cebinizde bir e, ana diliniz gibi iyi bir şekilde farklı bir dil bilerek çıkmanız gerekiyor. Çünkü artık bu bölümler uzun yıllardır açık öğretimde de olması sebebiyle lisans programı bakımından işletme ve iktisatlar çok fazla tercih edilmemeye başlandı. Halbuki çok da ağır bölümler. Şimdi deniz işletmeciliği de aslında işletmenin bir alt dallarından bir tanesi. Ama tabii alınan eğitimler bakımından bakılacak olursa ve çalıştıkları yerler bakımından işte zaten burada bir hani sınırlandırma olmuş oluyor. Yani eğer ki yaşadığınız yer ya da yaşamak istediğiniz yer bir liman kenti olursa tabii ki daha sağlıklı olur. Diğer türlü biraz <laughs> iş bulma konusunda belki sıkıntı yaşanabilir diye düşünüyorum. Çünkü deniz ve liman işletmelerinde genel olarak deniz işletmeciliğine dair işte gümrüklerde, liman işletmelerinde, lojistik firmalarda yani çalışma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla biraz da araştırabilirsiniz ama üç aylık bir eğitimle birlikte bu bölümden mezun olanlar üç ay ufak bir eğitimle beraber aynı zamanda kaptan da olabiliyorlar. Yönetmelik var bildiğim kadarıyla denizcilikle ilgili. üç aylık o eğitimden sonra kaptan olabiliyorsunuz. Kaptan yeterliliği hakkında bir belge almış oluyorsunuz. Bu da belki bir noktada farklı bir yol, farklı bir kapı açmasına sebebiyet verebilir diye düşünüyorum. Buna bilir ama işte yazdığınız yere dikkat etmekte fayda var yine de. Genel olarak özel sektör bazında ya da sözleşmeli olarak çalışacağınız için mezun olduğunuz üniversite önem arz edebilir diye belirtelim. Bir diğer soru X H F U F her kimse. Ee, arkadaşlar şimdi dört yüz seksen K ile kapatan yere bu sene dört yüz doksan ile girebilir miyim sayısalım. on bin on K aşağıda olan bir sıralamasından bahsediyoruz. Bu bir. İkincisi başarı sıralaması bakımından tam yığılmanın olduğu bir aralıkta bir başarı sıralaması. Ee, yani eğer ki bir yıl daha denemen senin için çok zorlu olmayacaksa bir kez daha denemekte fayda var diye düşünüyorum. Lisans bakımından sağlıklı bir tercih etmek istediğinde çok isteyerek okuyabileceğim bölümler var mı kısmı soru işareti. Bence bir yıl daha denenebilir. Yazmak istersen yazabilirsin. Evet arkadaşlar, burada konuştuklarımız, bu tercih süreciyle ilgili değerlendirdiklerimiz açıkçası hep bir olasılık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Sorularınız olursa yine yorumlara bırakabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.